Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Bu videoyu sonuna kadar izlemeni tavsiye ediyorum. Hemen kapatma. Çünkü senin işine yarayacak çok şey var. Şimdi biz bir şey izlediğimiz zaman toplum olarak hemen oradan bir şey gözetiyoruz. Yani 2 dakikada bu şey bitsin, 2 dakikada öğrenelim. Öncelikle seni tebrik ediyorum. Çünkü böyle bir çalışmayı izlemek herkesin harcı değil. Şu an gençlik biliyorsunuz artık sosyal mecralarda, sosyal medyada gezdiği için bu tarz videolara herkes ulaşmıyor ya da ulaşmak istemiyor ya da bilmiyor. Seni öncelikle tebrik ediyorum böyle bir çalışmayı izlediğin için, bana vakit ayırdığın için. Bugün 15 yıl geriye gideceğiz. Ben şu an 30 yaşındayım ve 15 yaşıma tavsiyelerde bulunacağım. Ve tabii benim için artık zaman geçti. Yani 15 yaşı artık geri getiremem ama bu 30 yıl içerisinde edinmiş olduğum tecrübeleri sana aktarmaya çalışacağım. Bu 30 yaşın içinde zaten 15 yılı çocukluk vesaire geçtiği için geriye kalan 15 yıldan bahsedeceğim. Nasıl bir süreç geçirilmesi lazım, nelere dikkat edilmesi lazım. Hazırsan başlayalım. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Neden 15 yaşı tercih ettiniz? 15 yaş biliyorsunuz ki artık çocukluktan çıkılıp ergenliğin başladığı süreç. Yani gençliğin başladığı süreç. Bu videomda sadece 15 yaşına tavsiyelerde bulunmuyorum. Elbette ki bu anlatacaklarımı, bu dikkat edilmesi gereken şeyleri 25 yaşındaki arkadaşımız da dikkat etmesi lazım. 30 yaşındaki yetişkinlerin de dikkat etmesi lazım. Ve daha büyük yaşlarında dikkat etmesi lazım. Sonuçta hepimiz aynı ortamda büyümedik, aynı çevrede büyümedik. Hayat herkese eşit şartlarda sunulmadı arkadaşlar. Herkesin farklı imtihanları var. Ve şu an bu videoyu izliyorsanız kendinize bir pay bulacağınızdan eminim. İnşallah faydalı olacağını düşünüyorum. 15 yaşında tavsiyelerde bulunmak kolay. Hocam diyeceksin ki yani sen zaten bitirmişsin. Şu an tavsiyede bulunmak kolay. Keşke bana da tavsiyelerde bulunan birileri olsaydı. Şu an yeni nesil bütün imkanlara sahip. Yani siz YouTube'a girdiğiniz zaman herhangi bir kelimeyle bir şey arattığınız zaman her şeye anında ulaşabiliyorsunuz. Bu büyük bir nimet. İnternet deseniz her evde mevcut ve her evde, her aile bireyinde birer akıllı telefon var. Artık tuşlu telefonu çok çok az insan kullanıyor. İş telefonu olarak kullanıyorlar. Ve böyle bir imkanın içerisinde, böyle bir nimetin içerisinde de insan kendini yetiştirmezse gerçekten de yani kendine yazık etmiş olur, hayatını heba etmiş olur. 15 yaşıma ve sonrasındaki bütün arkadaşlarıma ilk tavsiyem arkadaş çevresi. Arkadaş çevremize çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Zaten 15 yaşındaki bir genç ilk başta şunu düşünebilir. Mesela sosyal medyaya baktığınız zaman sürekli arkadaşlarıyla fotoğraf çeken, işte videolar çeken insanlar görmüşsünüzdür. Gençler görmüşsünüzdür. Bütün dünyan o arkadaşlar olmuş olabilir. Yani sen ailenden gerekli şeyi görmeyebilirsin. Mesela ailen seni anlamayabilir. Sonuçta aynı dönemin insanları değilsiniz.
Seni anladıklarını düşündüğün arkadaşlarınla beraber vakit geçirmen gayet doğal. Ama şuna dikkat et, bu arkadaşların çoğu, yani şu an 15-16 yaşındaysan bu arkadaşlarının çoğu yarın hepsi bir yere gidecek ve birçoğuyla görüşmeyeceksin. Ve şuna dikkat et, arkadaş çevreni iyi belirlemen lazım. Çünkü genç yaşta sana yanlış şeyler öğretirlerse, yanlış alışkanlıklar edinirsen onların yüzünden bu yanlışlar, bu alışkanlıklar senin peşini hayat boyu bırakmayacaktır. Bu konuya lütfen dikkat et. Çünkü bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. O yüzden arkadaş çevreni iyi belirle. Şimdiden arkadaş çevreni iyi belirlersen ileriki aşamada gayet rahat bir hayat sürersin diye düşünüyorum. Şimdiden arkadaş çevrenizi iyi belirleyin, iyi seçin arkadaşlar. Kaliteli insanlar etrafınızda olsun. Size yön verecek ve olumlu anlamda yön verecek insanları seçin. Buna dikkat edin lütfen. Biliyorum yalnızlıktan korkabilirsin. Bu gayet doğal bir süreç. Bunu unutma. Yani sonuçta ergenliğe girdiğin için duygu değişimleri sende olacak. Buna dikkat etmen gerekiyor. Okula gittin diyelim ki, okulda gruplaşmalar var biliyorsun. O gruba girmen için de bazı tavizler vermen istenebilir. İşte örnek veriyorum, sigara içmezsen bu gruba gelemezsin. İşte kız arkadaşın yoksa bu gruba giremezsin diye maalesef olumsuz telkinlerde, yanlış telkinlerde bulunarak seni sırf o gruba alabilmek için seni o yanlışa ne yapabilirler? Sürükleyebilirler. Bana kalırsa bu yanlışı yapmaktansa yalnız kal daha iyi. En azından yanlış yapmamış olursun ve unutma ki o arkadaşlarının çoğu senden ayrılıp gidecek. Ama sende bıraktıkları yanlışlar hayat boyu peşini asla bırakmayacak. İkinci tavsiyem, dene. Yeni şeyler dene, yeni şeyler üretmeye çalış, yeni şeyler yapmaya çalış. Örnek veriyorum, bir elektronik cihazı al, incele. Yani bu cihaz nasıl bağlantı sağlanmış? Örnek veriyorum, bir tıraş makinesini aç bakalım içine, ama eski olsun. Yani sonuçta sıfır cihazı alıp da bozmaya çalışma. Sonuçta o bilgiye sen daha sahip değilsin. O tecrübeye sahip değilsin. Ne yap? Aç bir bak bakalım nasıl bir sisteme sahip. Eski bir cihazı al, incele, araştır. Yani bunu denemekten vazgeçme. Şunu unutma ki herkesin yeteneği farklı. Kendi yeteneğini keşfetmen lazım. Sonuçta neyde başarılısın? Hangi alanda başarılısın? Sözel mi, sayısal mı? Ya da teknik mi, bilişim mi, işte doğa mı vesaire. Aklına gelebilecek tüm alanları düşünebilirsin. Bu kapasiteni tespit edebilmen için denemen lazım. Şimdi ben bu videoları çekmemiş olsaydım, yani ilk başta kameranın karşısına geçip çekmemiş olsaydım bugün kendimi buralarda göremezdim. Yani şu videoyu çekemezdim sana. Denemekten vazgeçme. Ben kameradan korkan bir insandım çocukluğumda. Kameradan korkan bir insandım ama biliyorsun şu an artık video çekiyorum. Kameranın karşısındayım. Bu korkumu deneyerek, yanılarak, yanlış yaparak öğrendim. Sen de denemekten asla vazgeçme. Üretmeye çalış.
Yazı yazmayı deneyebilirsin. Herhangi bir konuda düşüncelerini aktarmaya çalış. Ama tabii düşüncenin ortaya çıkabilmesi için en başta okuman lazım. Okumadan fikir sahibi maalesef olunmaz. 25-30 yaşında bir yetişkin düşün. Sürekli iş kuruyor, onu batırıyor. Başka bir iş kuruyor, onu da batırıyor. Ve ta ki anladığı işi bulana kadar bayağı hem zaman kaybediyor, hem parasını kaybediyor, hem de strese giriyor bu süreçte. Bu altyapıyı aslında 15 yaşından itibaren gençlik döneminde düşünmüş olsaydı, yatırım yapmış olsaydı, araştırsaydı, soruştursaydı bugün bunları yapmasına gerek kalmayacaktı. Çünkü altyapıyı o zamandan oluşturması gerekirdi. Denemekten korkma. Denemedikten sonra asla başaramazsın. Şunu unutma. İnsan en çok bilmediği şeyden korkar. Yani habersiz olduğu şeyden korkar. Ama o işin içine girdiğiniz zaman o işin gerçekten kolay şekilde halledilebileceğini göreceksiniz arkadaşlar. Sevgili arkadaşım, her şey okulda öğretilmez. Bunu unutma. Dışarıda gez, dolaş, araştır, doğayı gez, doğayı araştır. Yeni şeyler öğren, yeni insanlarla tanış. Her şeyi okuldan bekleme. Okul sadece bir yoldur. Sana bir yol çizer. Ama o yoldan yola çıkarak hayatında yolculuğu sen tamamlayacaksın. O yüzden buna dikkat et. Denemekten asla vazgeçme. Şiir yazmayı deneyebilirsin, yazı yazmayı deneyebilirsin, herhangi bir cihazı tamir etmeyi deneyebilirsin. Aklına gelebilecek her şeyi deneyebilirsin. Sonuçta hayatta bir meslek yok. Bu meslekler içerisinde sana hangisi uygunsa bunu şimdiden araştır, oku, tespit etmeye çalış ki az önce bahsettiğim yetişkin gibi yanlışlara düşme, zamanını boşa geçirme ve maddi açıdan zarara uğramak istemiyorsan şimdiden nasıl bir yol izleyeceğini, nasıl bir meslek sahibi olacağını şimdiden tespit et. Üçüncü tavsiyem zorluklar. Zorluklarla ilgili konuşacağım. Bu yaşlarda karşılaştığın problemlere karşı elbette bir dayanma gücü bulamayabilirsin. Sonuçta sen daha yolun başında sayılırsın, 15 yaşındasın. Ama şunu unutma ki her yaşın kendine göre zorlukları var. Yani 30 yaşındaki adamın da kendine göre sıkıntısı var. 70 yaşındaki adamın da sıkıntısı var. 5 yaşındaki çocuğun da kendine göre sıkıntısı var. Ama farkındaysan yaş ilerledikçe sıkıntı büyüyor, dert artıyor. Ben şu an 30 yaşındayım. 15 yıl geriye gittiğim zaman, yani senin yaşındayken, yani 15-16 yaşlarındayken çoluk çocuk derdi yoktu. Ama şimdi aile derdi var, aileyi geçindirme derdi var, işte çocukları büyütme, onları yetiştirme derdi var. Okula gidiyorum, işime gidiyorum, orada çalışıyorum. Ailemle ilgili vazifelerim var. Sonuçta her yaşın kendine göre sorumlulukları var. Genç olarak şunu düşünebilirsin. Duygusal olarak çok yoğun bir süreçten geçtiğin için benden başka insanın derdi yok. Tek dert sahibi benim, en büyük derde ben sahibim diye düşünebilirsin. Unutma ki her insanın belki de senden daha fazla derdi var, sıkıntısı var. Bugün beni ben yapan şeyler aslında geçmişte yaşadığım zorluklar. Eğer ben o süreçte 15-16 yaşlarındayken işte köy okulunda okuduğumu söyledim sana. Köy okulunda okumamış olsaydım, o zorlukları görmemiş olsaydım O sıkıntıları çekmemiş olsaydım bugünlerin kıymetini anlayamazdım. Sonuçta dişini sıkacaksın. Bir şeyleri başarmak istiyorsan mutlaka bu zorluklara dayanman gerekiyor ve çabalaman gerekiyor. Bu zorlukların üstesinden gelebilmek için ailenden, çevrenden destek alabilirsin. Okumayı unutma, araştırmayı unutma ve kendine güven. En başta bu. Kendine güvenmediğin sürece bir yol alamazsın. Hayat bir dağa tırmanmak gibidir. Yani sen dağa tırmanırken elbette zorluklarla karşılaşacaksın. Çıktın diyelim ki dikine çıkıyorsun. Bir şeye denk gelmiş olabilirsin. Büyük bir kayaya denk gelmiş olabilirsin. Yani önüme bir kaya çıktı, geri döneyim der misin? Demezsin tabii ki. Ne yapman lazım? Bir çıkış kapısı, yani bir üste çıkabilmek için çıkış kapısı ararsın. Yani kendine bir yol ararsın. Yani akıllı adam bunu yapar değil mi? Ama ben pes ettim, okumayacağım ya da yapmayacağım, araştırmayacağım demek ne demektir? Ne yapmışsın sen? Bayağı dağa tırmanmışsın. Tekrar diyorsun ki ben her şeyi en başa alıyorum. Yani sen aşağı indiği zaman iş bitmeyecek ki. Tekrar o dağa tırmanman gerekiyor. Sonuçta hayatta bir yer edinebilmen için çalışman gerekiyor. Yani hayat herkes için bir dağa tırmanmak gibidir. Zorluklarla doludur. Kimisinin destekçisi vardır, kimisinin yoktur. Önemli olan zaten zorluklar içerisinde başarılı olabilmektir. Bugün karşına çıkan engeller yarın daha da artacak. Yaşın ilerledikçe sıkıntıların, dertlerin büyüyecek ama hayat tecrüben de artacak. Şu an sıkıntıların olabilir. Yaşın ilerledikçe bu daha da artacak. Sonuçta sorumlulukların artacak. Hayatına daha fazla insan gelecek. Daha fazla insan, daha fazla sorumluluk, daha fazla stres, sıkıntı demek. Tabii bunları kendimize sıkıntı etmektense, stres etmektense bunların altından nasıl kalkabilirim, bunu nasıl alt edebilirim, bu zorlukların üstesinden nasıl gelebilirim diye düşünmen lazım. İlk başta kendine güvenmen lazım, kendini yetiştirmen lazım. Okuman lazım, araştırman lazım. Şunu düşünerek rahatla. Hayatta sadece sıkıntıyı ben çekmiyorum, etrafımdaki insanların da birbirinden farklı birçok derdi var diye düşünerek kendini rahatlat, kendine güven ve zorluklara dayanarak hayatında mutlu olmaya bak. Sevgili arkadaşım, sana dördüncü tavsiyem aile. Ailen her şeyi yerine getiremeyebilir, durumu müsait olmayabilir. Şunu unutma ki insanı bu yaşa kadar getiren ailesidir. Baban zengin biri olmayabilir ya da sabit bir maaşı olmayabilir. Herkes eşit şartlarda değil. Herkesin farklı imtihanları var. Bunu dert etmektense, yani neden böyle değil, neden ben daha zengin değilim diye düşünebilirsin. Neden zengin bir ailenin çocuğu değilim diye düşünebilirsin. Unutma ki senden daha kötü insanlar da var. Yani daha farklı, daha zor şartlarda yaşayan insanlar var. Ekmeğe muhtaç, suya muhtaç insanları düşündüğün zaman aslında büyük bir nimetin içinde olduğunu göreceksin. Zaten senin için en büyük nimet annenin babanın başında olmasıdır. Bunu unutma. Başına bir kaza geldiğini düşünsene. Dışarıdaki insanlar sana birkaç saat üzülür. En fazla hastaneye götürürler vesaire, tedavini ettirirler. Ya sonrası?
Sonra senin yanında kalacak olan sadece ailendir. Geriye kalan herkes çekip gider. Arada ziyaretine gelen arkadaşların olabilir. Ama her zaman yanında olacak olanlar ailendir. O yüzden ailenin, annenin, babanın, kardeşlerinin kıymetini bil. Onlara saygıda kusur etme. Onlara sevgini göster. Elbette her istediğini alamayabilirler. Hayat böyledir zaten. Her şeye ulaşmak mümkün olmayabilir. Ailenin seni bazen anlamaması gayet doğal. Çünkü onların yaşadığı dönemle senin yaşadığın dönem birbirinden farklı. Sen teknoloji çağında yaşıyorsun. Yani milenyum çağında yaşıyorsun. 20. 21. yüzyılda yaşıyorsun. Ailen ise yani 80'ler, 90'lar, 70'ler, 60'lar her neyse. Yani senin şu an sahip olduğun birçok şeye onlar sahip değildi. Elbette seni anlamamaları, senin bildiğin şeyleri bilmemeleri gayet doğal bir durum. Buna saygı duyman ve bunun farkında olman gerekiyor. Ailenin kıymetini bilmeyi unutma.